Aa, burası çok güzel bir ev. Evet canım, baksana ne kadar güzel bir yer ya. Ay, sen yorulma, ben kapatırım. Yepyeni bir eve taşınmak gerçekten çok iyi bir fikir değil mi kızım? Evet, evet babacığım. Sen ne yapıyorsun ya? Gene dışarıda yatak var, neden? Baba. Evet, biz onu sokak hayvanları için koyduk. <laughs> Ha tamam. Hadi o zaman baksanıza zaten akşam olmuş. Biz en iyisi yatalım. Evet yatalım hadi canım. Bir tane fazladan yatak var diye biliyordum. Evet varmış. Bir tane fazladan yatak varmış. <laughs> O zaman nasıl yapsak? Normal yatalım işte. Bir tanesi boş kalır. Evet canım, bir tanesi boş kalsın. Bir şey olmaz. Gel bakalım tatlım. Sen burada yatacaksın. Sen de burada yatacaksın. Neden kızımızın yanına yatmıyor ki? Tamam o zaman orada yatsın. Kızıma hastalık bulaşırsan seni çok kötü yaparım. Tamam anne. Bana anne deme. Tamam. Iy, şuna bak, burnundan sümükler çıkıyor, patlıyor. Iy, hastalıklı bu tatlım. Hastalıklı bu tatlım. Bunu o tarafa yatıralım. Ay olur mu? Ben uyurken de öyle horluyorum hatta. Uf, sana da bir şey desek şaşıyoruz zaten. Hadi yatalım o zaman. Gene şu ezik kız gene burada yattı. Onu burada yatırmamam lazım. Onu bu şekilde bu evden göndermem lazım. Şimdilik dışarıda kalacaksın yavrum. Ay canım benim. <laughs> Allah Allah. Hadi geç şuraya. Canım benim. <laughs> Ben de bir hazırlayayım. Hapış hapış. Uyandım. Allah Allah. Allah Allah. Benim küçük kızım nerede? Tamam. Kendi kızım burada da. Acaba bir şeyler mi izliyor? Aa, senin burada ne işin var? Tatlım. Senin burada ne işin var?
Annem yaptı. Ay tatlım, şimdi şaka zaman değil. Kim yaptı? Ya annem diyorum baba, niye inanmıyorsun? Benim hanımım mı yapmaz öyle. Annen yapmaz öyle şeyler. Yaptı ama. Yapmaz. Hadi bak gel biz televizyon açalım. Çok da rüzgar geliyormuş. Açalım kapıyı, biraz da hava alsın. Ha, belgesel. Ah, vay canına. Şurayı için. Vay canına, ama bunlar babamın. Haha. Buldum. Ben gideceğim ve tüm bu paraları harcayacağım. Kendime oyuncak alacağım. Çık tık çık tık. Bay bay babacığım. Ay. Bay bay babacığım. Hadi bay bay. Ha, sen tutabilirsin onu. Kızım ne yapıyorsun? Gitti. Gitti. Ay, ben harcamaya gidiyorum bunları. Ups gitti. Uf, kızım da bir yaramaz. Annen de bir şeyler de var. Ay bu ne ya? Ben tuvalete gireyim. Pö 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 pö. Nerelelelele. Hiçbir yere. Aha. Bol orada inşallah. Ay öyle dememiştim ama neyse. <laughs> Ne yapacağım? O ezik kızı sadece ekmek vereceğim. <laughs> Ay babası da yani ne tuhaf çıktı. Çiğ çiğ koyayım da normal yumurta gibi anlasın. <laughs> Uy, buraya değil, o burada yesin bugün. Biz bunları pişireceğiz. Çıt çıt. Öf, tava da yok ya. Dur dur. Tavanın içine koyayım onu. Tavanın içinde, evet tamam. Tamam, haşlandı. Kıralım. Tamam. Aha. Herkese milkshake. Kızım bunu çok seviyor. Çünkü bu vanilyalı, bir de çikolatalı seviyoruz. <laughs> İlk önce içecekleri koyalım.
Tabaklar, tabaklar, tabaklar. O zaten sadece 3 tane tabak varmış ama tabakları alamıyorum. Aldım. Yumurtalar pişti. Dur birazcık daha pişsinler ama. Oo. Biz bir de çatalları koyalım. Kızım zaten eliyle yiyor. Pişti. Tamamdır. Yemekler pişti. Kızıma da yemekte yani kahvaltıda dondurma. Bitti. Yemekler hazır. Ups. Özür dilerim çileklerim. Uhu, parayı harcayamadım ama annem çağırdı. Hemen geleceğim. Bunları yarın harcayacağım. Geldim güzeller güzeli kraliçe annem. Gel bakalım güzeller güzeli prenses kızım. Kızım dondurmam bitmiş, erimiş. Kızım dondurman erimiş, sana yeni dondurma getireceğim, tamam mı? Tamam anne. Ay nasıl erir ya? O zaman ben de kızıma pasta ve dondurma götürürüm. Bakın tatlım hemen erimesin dondurman. Tamam anne. Tamam. Gel canım. Ups. Geleyim. İlk önce ellerimi yıkayayım. Pıtı pıtı pıtı. Tamam. Kızım. Neredesin? Kızım. Hadi ben bakalım. O kıza neden yemek yok? Onun yemeği şurada. O bugün öyle. Bizden ayrı yesin diye düşündüm. Neyse hadi gel bakalım kızım. Ya da yok ya, biz yemeğini buraya getir. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Kapat, kapat, kapat. Niye? <gasps> Bu yumurta çiğ. Canım, sen çiğ yiyebilirsin. Ama Tamam tatlım, al ye şimdi. Yok güzeldi. Al bakalım sen benim içeceğimden iç. Hatta al sen benim yumurtamı da ye. Sen bana neden yediriyorum bunları? Asıl sen neden çocuğa çiğ yumurta veriyorsun? Oh, yemekler bittikten sonra. Hadi kalk etraf topla. Tamam. Sana değil, küçük kıza diyorum. Ya anne. Sana değil, sana diyorum. <laughs> Aa, tatlım neden topluyorsun sen? Ben toplarım. Hatta gel beraber toplayalım. Kızım sen de yardım et. Hanım gel sen de yardım et. Herkes evi toplayacak. <laughs> O zaman alın bardağınızı yiyin. Bardağınızı yiyin hadi. Neyse hadi tatlım biz yatalım, onlar toplasın evleri. <laughs> Yenge, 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 mum, mum, mum. Ağlamak ihtilalım. Ağlamak ihtilalım. Tamam anne, al topla. Abi, ay, ay. Anne ben de uyuyacağım. O, şeyim geçsin. Ağlamam geçsin. Tamam geçti. Benim neden burnumdan sümükler çıkıyor? Bak. Bak burnumdan sümükler çıkıyor anne. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor kızım? Ne oluyor kızım?
Ya. Anne elbisen yanıyor. Anne elbisen yanıyor. Anne elbisen yanıyor. Anne elbisen yanıyor. Aa, anne elbisen yandı. Ne yapıyorsun? Üf. Guluk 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 kek, kek. <laughs> Sokaklara düştü. I believe I can fly. Woo! Kalpli göz, yıldızlı göz. <laughs> Evet biliyorum çilek'im çok kısa oldu ama çok kısa olduğunu biliyorum ama yani ne yapayım işte, ben de böyle yaptım. Kısa oldu. Merak etmeyin, 5'i bir 20 dakika falan çekeceğim. Merak etmeyin. Bye bye. Bye bye.